Herkese merhabalar, benim yerime sen bak kanalın takipçileri. Bu videoda Kadı Yusuf köyünü göreceksiniz. Ee, yukarıdan türbe derler buraya. Macar köyü denir girişi. Buradan giriyorum. Akşam saat beş yirmi, on yedi yirmi civarı. Hava kararmak üzere. Şu tarafta görürsünüz güneş batmak üzere. Hafiften gözüküyor. Buradan bu şekilde. Arkama köpekler de takıldı. İnşallah köye kadar gelmezler. Alışmasınlar başkalarının köpeği. Bakalım nereye kadar gelecekler, gidiyoruz. Dostlar, kanala abone olmayı, beğenip paylaşmayı unutmayın. Ben Abanalıyım. Bu şekilde videolar atıyorum. Yürümeyi çok seviyorum. Fotoğraf çekmeyi çok seviyorum. Yürürken de bu şekilde videolar çekip sizlere memleketi göstermeye çalışıyorum. Gurbette olanları özellikle. Yaklaşık üç kilometre, iki buçuk üç kilometre baştan sona kadar. Ben iki kilometrelik yolunu yürüyeceğim. Evime kadar size göstereceğim. Etrafını da göstermek istiyorum ama güneş batıyor, fazla bir şey gözükmez. Şu ilerideki virajı geçelim. Bizim köyün bazı yerleri gözükmeye başlayacak. Evler. Buraya eskiler türbe yüzü der. Hani neden öyle diyorlar bilmiyorum açıkçası.
Herhangi bir türbe de yok. Bilinen yatır da yok. Yürüyoruz bakalım. Daha evlere gelmedik. Az kaldı. Birinci virajı geçtim. İkinci virajı geçtikten sonra evler gözükmeye başlayacak. Karşıdan geldim. Bu şekilde. İki tane viraj geçtim. Yani şu karşısı e, Abana Çayırcık Mahallesi diye geçiyor ama tabii gözükmez. Gün battığı için biraz karanlık kalır. Bu şekilde yürümeye devam. Ezan okunana kadar karşıya geçsem bizim evin olduğu tarafa iyi olacak ama bakalım geçebilecek miyim? İlk evlerin oraya geldim. Şu tarafta başlıyor. Burası Soltu Mahallesi diye geçiyor. Yani şu tarafa doğru. Aşağıya doğru evler de var. Soltu Mahallesi diye geçiyor bu bölge. Devam. Şöyle biraz göstereyim. Bir virajı daha geçeceğiz buradan. Ondan sonra yavaş yavaş karşı taraf gözükmeye başlayacak ama ne kadar gözükür bilmiyorum. Şu anda sağ tarafım karşı. Bozkurt'a bağlı Sarıçiçek köyü ama biraz sonra göstereceğim size orayı ama hiçbir şey gözükmez. Hava karardığı için biraz karanlık kalır.
Burada yürüyoruz şu anda. Bu saatlerde yabani hayvan çıkar mı derseniz çıkabilir. Akşam ezanına yakın çakallar bağırmaya başlayabilir. Domuz çıkabilir. Bu kuytu yerlerde. Tilki dolaşır buralarda. Çok nadir olsa da ayı da gelip geçtiği oluyor buralardan ama buralarda çok yürümeme rağmen daha rastlamadım. Başka yerlerde rastladığım oldu bir kere. Bakın o taraftan geliyorum. Böyle evin yanından. Bu şekil devam. Şöyle devam. Şimdi bu sağ taraflar Soltu Mahallesi diye geçiyor. Buradan yukarıya bir yol çıkıyor. Hacıbal'ın köyü diye geçer burası. Göstereceğim şimdi aşağıdan size orayı. Orada da dört, iki, üç tane ev var. Bir virajı daha döndük. Karşı tepede ortalık karışmış. Muhtemelen benim önümden giden köpek. Oradaki evin köpeğiyle kavga ediyor. Sesler geliyor mu? İşte böyle şeyler oluyor maalesef. Yürümeye devam. Soltu Mahallesi'ni sonlandırıyoruz. Yavaş yavaş. Üst tarafları da hep ağaçlar büyümüş. Hacıbal'ın köyü dediğim yer gözükmüyor. Hani evler gözükmüyor tam. Yukarısı Hacıbal'ın köyü derler.
Kadı Yusuf köyü böyle. Daha yarılamadık. Ters bir V olarak düşünün. Bir kolu bu taraf, bir kolu karşı taraf. Bir mahallede aşağıda dere kenarı, dere boyu var. Evler. Kartal Mahallesi diye geçiyor. Oraya doğru gidiyoruz. Daha bizim oralar gözükmedi. Karşıyı gördüğünüz yeri bitirelim. Ondan sonra bizim oralar gözükecek. Evet, Soltu Mahallesi'ni burada bitirdim. Yani buradan Kartal Mahallesi'ne doğru devam. Köprüye kadar. Şu karşısı bizim mahalle ama karanlık olduğu için gözükmüyor. Evim de benim orada, oraya geçeceğim. Karşıya kadar yürümeye devam. Kadı Yusuf köyünün en kuytu virajına geldim. Soltu Mahallesi'ni bitirdikten sonra bu şekilde Kartal Mahallesi'ne doğru iniyorum. Havada yavaş yavaş kararmak üzere. Bakalım hava kararmadan tam eve kadar çekmeye devam edeceğim. Az kaldı. Şimdi derenin üstünden geçeceğim. Oh, Kartal Mahallesi'ne geldim. Burada Kartal Mahallesi'nin evleri başlıyor. Evet. Derenin suyu da var maşallah. Böyle bu şekilde. Karanlıkta ne kadar gözüküyor bilmiyorum kamerada. Denize kadar gidiyor. Böyle geçelim bakalım.
Bu şekilde Kartal Mahallesi'nin evleri başlıyor. Burada sağ tarafa doğru devam ediyor evler. Ben o tarafa gitmeyeceğim. Düz yukarıya devam edeceğim. Az kaldı, hadi bakalım. Kartal Mahallesi'ni es geçtim. Oraya girmedim, hava kararıyordu. Kadı Yusuf köyü merkeze doğru devam. Kartal Mahallesi aşağılarda bu tarafta kaldı. Gözükmüyor. Şöyle çevireyim. Camimiz orada. Camimiz orada. Yukarıya doğru devam. Bizim mahalle. Yukarıki mahalle. Devam. Evime az kaldı. Bir tane viraj daha döneceğim. Yaklaşık üç yüz metre kadar bir mesafe kaldı. Orada bitireceğim videoyu. Hava karardı. Ezan okumak üzere. Devam bakalım. Evet. Videonun sonuna az kaldı. Evime de az kaldı. Evet, oradan dönüyorum. Şöyle orman yolu. Bu şekilde dönüyorum, devam. Burada yürüyüşte Kadı Yusuf'a Macar köyünden, Macar'ın köyü derler. Konak köyü, Göynükler arası. Oradan giriş yaptım. İlçeden geldiğimiz yol üzerine giriş yaptım. Bu şekilde yürüyerek Soğut Mahallesi'ni geçtim. Kartal Mahallesi'ni kıyısından geçtim. Sağa sola içeri girmedim. Şimdi burada Kadı Yusuf Köyü merkez bitireceğim. Biraz ilerlere doğru da birkaç tane ev var. Yukarıda da Karapınar Mahallesi var. Oraya da çıkmayacağım. Hava karardı, evime geldim. Kadı Yusuf Köyü merkezin ilk evi burada. Evet. Bu şekilde ilk eve geldim.
Evet, ezan okunacak. Ezan okunmadan önce, hava kararmadan önce evime varırsam iyi diyordum. Denk geldi. Şimdi burada yukarıda evler var, görüyorsunuz. Üç tane. Soldaki ev benim. Görüyor musunuz kameradan bilmiyorum. Buraya doğru devam. Akşam ezanı da okunuyor. Sonra bakın. Şöyle kararmadan göstereyim. Karşı tepe. Karşı tepenin sol uç kısmı. Oranın arkasından girdim. O tepeden yürüyerek dereye indim. Kartal Mahallesi'ne. Oradan yukarıya, Soğut Mahallesi'ne geçip Kartal Mahallesi yukarıya. Bu şekilde çıktım. Şöyle Kadı Yusuf Köyü Merkez Mahallesi'nin evleri böyle başlıyor. Bakın. Karşıdan da bir ezan sesi geliyor. Gördüğünüz tepe karanlık gözükür muhtemelen. Orası Bozkurt'a bağlı Sarıçiçek Köyü. Yani yan yana diyelim. Bu şekilde devam. Dostlar, sonuna kadar izlediyseniz hepinize teşekkürler. Kanala abone olmayanlara da abone olmalarını, beni desteklemelerini rica ediyorum. Herkese selamlar, saygılar. Benim yerime siz bakın. Evet, döndüm evime. Bu şekilde. Böyle. Evim tadilatta. Boya da yapılacak işte. Bitireceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Herkese selamlar.